Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars TikTok videolarının tepkisine bakayız. Arkadaşlar istiyorsanız başlayalım. Hadi açıyorum.
Şimdi bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi?
Evet, yeni
Ne oldu lan? Arkana bak, arkana.
geri bakacağım ne oldu?
Nerede kardeşlerin? Abi sen beni vur ya, kardeşlerim yok zaten.
Aşkım ben işe gidiyorum.
Tamam hayatım, görüşürüz.
Aa, telefonu unutmuşum. Allah Allah. Sen de neredesin?
Ha! Yakaladı seni.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım. Aman oğlum yanlama. Madem gireceğiz kabire, yanlayalım habire hocam. Çok iyi oldu.
Kim hatırladı kamera? Aa, Rob'un şeyi. Ha, adam canı derste.
Harmanı, çarşafı gördüğüm bu pakette.
Aa, o sırada abisi galiba eşiyle kavga ediyor.
Arts was popping my.
Bartın, İzmir, dört beş kilas. Barbekü grill ya da mangal şivas.
Ne yapayım ben bu işte, ne yapayım?
Kamyon tır çeke kangal.
Aferin aferin.
Yüz binlerce KOBİ'miz Google'la işini büyütecek.
Yok. Hadi. Arkadaşlar diğer tarafına ye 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 topla topla. Neydin lan sen? Aferin gol aklı yok. Gole güçlü ol.
Dynamike. Dynamike.
Tabii ya. Adam nerede herkes hepsi.
Ya TikTok'a öldürüyor. Her hepsi ölüyor. Hesaplaşma. Bir tek onlar kalıyor. Parti.
И не узнать
İkisi aynı anda zıpladı ya. Abi Crow o, bu yüzden efsanevi diyor.
Невыносимой стала грусть, и в комнате, что с потолком, мне чуждо.
Crow o yüzden efsane oluyor ya. Boşuna Crow efsanevi demiyorlar ya.
Я поплыла в океан, шила красный сарафан.
O komple. Clash of Clans
Beni sorsaydım sıkı sıkı deliyorum atmosferi. Bir defterime deytere bulan of çekip kont ateist mi Müslüman mı ne ateist ola ben.
Yaptım. En sevdiğim karakter de ne? Aa arkadaşlar görüyorum vardı.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Aynen yalan yalan gitmez gitmez gitmez.
Ama ne yapacaksın dönsek?
Ve sana sana yani yaklaşırsa direkt bunu şey.
Döndüğünde.
Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил аллегориями съедены.
Bunu ben çektim. Bunu ben çektim abi.
Sekizinci sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve
Ana adam abisi çıktı. Nasıl oldu? Serseri abisi çıktı. Ya. Denemedim ama ne anladım ben bu işten? Hesaplaşma. Kroma kro kro. Clash of Clans'ı ışınlandı. Yok. Işınlandı bu sefer.
İçinden geçebiliyor mu bu? İçinden geçememesi lazım. Aa. Doğru. Brawl Stars'a ışınlandılar. Gel yaklaşık.
Как в сказочных снах мы летим по небу.
Arkadaşlar ben bu videolarını beğendim var ya. Tebrik ediyorum. Ne anladım ben bu işten?
Hey, hey, you finna die, baby.
Geliyor. Geri geliyorlar. Ne anladım ben bu işten? Yok olup geri geliyor. Şarkımın üstüne konuşuyor.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it.
Ben bunu...
Wanna boo boo boo, but don't get that ta ta ta, chocolate la la.
Leon.
I wanna f but I'm broken hearted. But I like to party.
Yeni kıyafetini değiştiriyor.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar. Ay çok Üstteki. Alttaki. Lu. Lu lu lu.
Müziği başlat.
Gel.
Hepsini dans ettireceğim.
Cacık kulak. Cacık. <laughs> Cacık. İsme bak cacık. Arkadaşlar isim de komik. Star Park. Yeni kıyafetler ama Leon'a be.
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Güzel olmuş.
Dedim gide aya aya aya.
Evet. K. K K.
Cipsi ister misin? Yok, teşekkür ederim. Berat? İstemem. Zaten yoktu. <laughs>
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı?
Yok. Yok abi yok.
Kimse takip de etmiyor.
Kendi yerini yapmışsın.
Takip et tuşum mu bozuldu?
Evet takip et tuşu bozuldu.
Yıldırım sonucu ölürsek kill Azrail'e mi gider, Mikail'e mi gider? Öyle olmuyor. Mikail'e asist, Azrail'e kill gider. Ama o an Azrail'i düşünemiyorum böyle. Mikail'le anlaşmışlar, tamam mı? Vur!
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Nice.
King, bow down and kiss my ring.
Baksana sen.
It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sand.
Adam bunları yapmak için.
Twinkle Toes.
Evet, hayır.
Horsey. Twinkle Toes. Horsey. Twinkle Toes.
Yapmışlar.
Horsey.
Okuyamadım ya. Yapmışlar. Harika oldu. Arkadaşlar bölümü bırakıyorum. Bay bay.
Детка, ты со мной летишь.
Yoruma
Я взлетаю, как ракета, для меня
ben seni takip
Çok mutsuzum ya.
Baksana etrafına, belki de dükkanı başındadır.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ceren.
Gel lan buraya.
Kahvaltı ederken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeğimi yerken aklımda akşam yemeği oluyor. Akşam yemeğine oturduğumda sonrasında neler atıştırabileceğimi düşünüyorum.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Hızlı sal moruk.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Oh, oh, call an ambulance! Call an ambulance! Not for me.
Yapma yapma ne olur. Ya senin reklamına başlayayım. Ben, ben kendi videolarıma reklam
Ama bu sene net şampiyon yani. Aha. Dur oğlum dur, Allah dikkat et. Canım, bir şey olsun, sana bir şey olmasın da. Aman ne olacak canım, çocuğa bir şey olmasın. Cana geleceğine mala gelsin, boş ver. Aynen, iyi ki çocuğa bir şey olmadı ya. Değil mi, iyi ki ya çocuğa bir şey olmadı. Bardak senin nedir yani?
Bardaktan iyi ki bir yerine falan batmadı çocuğun, yazık.
Evet, bir şey olmadı Allah'tan. Allah'tan yani. Yani.
İyi ki çocuğa bir şey olmadı.
Hanım anlamadım, bir şey mi istiyorlar?
Hani bizim çocuğumuz ya, dövemiyor onlar. Sen ağzına sıçarsan rahat edecekler.
Ha pardon lan eşek! İstemesene!
Kanalıma gelen
Arkadaşlar, arkadaşlar sonuncusu çok komik. Arkadaşlar bu, bu videoda bugün bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın.